Hepinize merhaba dostlar. Bugün yeni videoyla tekrardan birlikteyim. Bu son 2-3 videom full şey oldu. Paket açılımı tarzında oldu. Bir iki ürünüm daha gelecek, onları da bekliyorum. Ama hazır gelmişken beklemek istemedim, dayanamadım. Yine paket açılımı yapayım dedim, kısa da olsa. Malum şu anda havalar bayağı kötü durumda olduğu için ava da gidilmiyor. Gerek deniz bulanık oluyor, gerek rüzgar, olumsuz şartlar şey yapmıyor. Bu sefer Temu değil, AliExpress'ten getirdiğim ürünün paket açılımını yapacağız. Metal jig aldım. 10'ar gramlık. Renkleri bayağı hoşuma gitti. En azından benim meramda şey yapacağını düşündüm. İş göreceğini düşündüm. 10 gramlık. 4 tane aldım. Hatta bunların UV özelliği de vardı. 10'ar gramlık mini jiglerimiz geldi. Şunu da patlatacağım zaten. Şöyle tek tek açalım ilk başta. Şöyle gökkuşağı modeli var. Böyle ilgi çekici olduğu için işimizi görür diye düşündüm. Açıp bakalım hemen. Bir de bu AliExpress'teki bu ürünlerin şeyi asistliydi bir de bunlar. Şu iğneleri paslanmaz mı bilmiyorum ama gerekirse bunları da değiştiririm. Ama zaten direkt elime saplandı bile. 10 gramlık birinci ürünümüz bu. İkinci ürünümüz limon diye geçiyor. Üstü yeşil sarı karışımı. Altı ise beyaz. Yine asistiyle birlikte. Asistinde de yine böyle hem glow'lu hem de simli şeyleri var. Detay var şöyle. Bu da 10 gram. Bu da güzel gayet. Yani kısa sürede geldi. Artık eskiden AliExpress'te 30 günde 40 günde ürünler geliyordu. Şimdi bunu 15-20 güne indirgemişler. Bu çok güzel bir detay. Bunu açamadım bu arada. Bunu şöyle aradan sokarsak. Biraz zor davrandık ama açıldı herhalde. Bu da hologramlı. Asıl ama en sevdiğim olan iğnesiz gelmiş. O iğneli gelseydi güzel olabilirdi. Bu normal balık formunda renginde. Gümüş rengi. Yani holosu falan gözüküyor mu bilmiyorum.
Yani az buçuk görünüyor gibi. Renkleri umarım kaybolmaz. Ve son olarak da bu. Yani diğerinden pek bir fark yok gibi duruyor ama bunun şöyle güzel bir yanı var. Kafa kısmı, bunda da iğneleri yok ama yanlış söyledik demek ki. Ama istediğim ürün buydu. İğnesizini sipariş etmişim. Bununki karanlıkta parlıyor UV'den. Buradan gözükür mü bilmiyorum da. Işığa tuttuktan sonra bakınca ya da buna UV yüklemesi mi nasıl bir şey yapılıyor. Bunu yani karanlık gece avlarında da güzelce kullanabilirsiniz. 3D gözler de var. 4 tane ürünümüz geldi. Bunların hepsini tek tek deneyeceğim. Zaten LRF takımım var bir tane. Ona sadece bir tek misine almak kaldı. Yani misine önerileriniz de ne olur? İp misine olarak. Onlar da bana önerirseniz çok güzel olur. Şöyle gösterelim. Jiglerimiz. Güzel tel avları, sargoz avları falan olur diye düşünüyorum bunların. Yine hevesle başladığımız bir paket açılımını daha sonlandırdık. Yeni paket açılımlarında ve av videolarında görüşmek üzere. Ama önce şu havalar düzelsin. Havalar düzeldikten sonra av videolarıyla da devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.